Ahlatcı Yatırım'dan herkese günaydın. Ee, aynı zamanda iyi haftalar diliyorum. on sekiz Mart e, iki bin yirmi dört Pazartesi haftanın ilk işlem e, günündeyiz. Evet, bugünün tabii ki e, çok da önemli bir günü, aynı zamanda haftanın önemli bir günü. on sekiz Mart e, Çanakkale Zaferi ve Şehitleri e, Anma Günü. E, ben de e, o kahraman askerlerimizi e, burada rahmetle, minnetle e, anıyorum. E, o gösterdikleri eşsiz mücadele, e, orayı zamanında, yakın bir zamanda da aslında her gittiğimde çok da giderim, e, geziyorum. E, O savaşın izleri hala orada dün gibi duruyor. E, orada çok enteresan bir hava var. Oraya gittiğinizde hakikaten orayı sanki tekrardan yaşıyormuş gibi oluyorsunuz. İnsanın gözleri doluyor. E, bir e, tuhaf oluyor oraya gittiği zaman. E, o anı yaşıyormuş gibi oluyor. Ve e, o muhteşem zaferde yine e, Mustafa Kemal Atatürk'ün e, önderliğinde, liderliğinde e, büyük bir zafer e, elde etmeyi başarısını göstermiştik ve e, onunla ilgili olarak da bugün yine e, aynı gün, o gün nasıl yaşanıyorsa e, o aslında onları hissederek yeniden e, bugünü e, anıyoruz diyeyim ve e, bu yani anlamlı bir gün o yüzden bugün. E, o yüzden de bugün içerisinde e, bunları bugünü idrak ederek e, isterseniz yavaş yavaş piyasalarda bu hafta neler bekleniyor özellikle e, onlardan biraz bahsedeceğim. E, onlarla birlikte başlayalım. E, bu hafta iki tane önemli gelişme var e, beklenen. E, bir tanesi yurt içinde, bir tanesi yurt dışında. Önce ülkemizden başlayalım. E, bu hafta e, Perşembe günü Merkez Bankamızın faiz kararı e, açıklanıyor olacak. E, öncelikle tabii bundan bahsetmemiz lazım. E, yani bilindiği üzere son toplantıda Merkez Bankası artık faizi artırımlarına dur, dur tamam dedi. Durdurdu ve e, toplantı metninde bunu net bir dil olarak da ifade etti ve dedi ki miktarsal sıkılaştırma adımlarını sürdüreceğim, devam ettireceğim. Ee, yine parasal sıkılaştırma ile ilgili yapılan bu e, görünümde bir değişiklik, yani enflasyon görünümde, enflasyon görünümde önemli değişiklik olması durumunda para politikasını tekrardan gözden geçireceğim açıklamasını da yapmıştı. E, bu çerçevede bakarsak son toplantıdan bu zamana kadar biraz daha e, Türk lirasını biraz daha e, destekleyecek, Türk lirası tarafına doğru yönelmeyi sağlayacak olan aynı zamanda miktarsal sıkılaştırma e, adımlarını da ortaya koyan e, o toplantı metnindeki gibi adımlar atıldı. E, iç talebi de baskılamaya yönelik adımlar olarak bunu söylemek lazım. E, şimdilik bakıldığında bunun çok hani başarılı olup olmadığını söylemek için e, biraz bekleyeceğiz. Ama görünen o ki kur tarafında yukarı hareket devam ediyor. Baskı yukarı yönlü devam ediyor. Son zamanlardaki biraz bekleyişin e, yarattığı etki, seçim atmosferi, enflasyon mücadelesinde e, ne olacağına dair belirsizlikler derken biraz e, yani kur tarafındaki e, yükselişin önüne geçilebilmesi açısından da Merkez Bankası rezervlerinin de e, biraz eridiğini de e, görüyoruz. Yani baktığımızda e, yani geçen sene Kasım-Aralık döneminde yirmi milyar dolar kadar bir döviz e, pozisyonumuz vardı. Net döviz pozisyon, pozisyonumuz vardı. E, bu iyileşmeydi, yani iyileşme rakamıydı. Bakıldığında iki bin yirmi dört yılında yirmi üç milyar dolar bunun bozulma yönünde hareket ettiğini gördük. on bir milyarlık dolarlık, on bir milyar dolar kısmı Mart ayında çıkış olarak gerçekleşti rakamlara baktığımızda. Ee, ve son zamanlarda özellikle hisse senetleri tarafından da çıkış meydana geliyor. Ee, ve tahvilde de yine son haftalarda, e, çıkışların olduğunu da görüyoruz. Bir miktar bence seçim belirsizliği ve sonrasında yaşanacaklara ilişkin biraz bekleyişin yarattığı fiyatlama hamlesi olarak bakmak lazım. Şimdi tabii Merkez Bankamızdan bu hafta ben, e, ve kurum olarak bir faiz değişikliği yapılmasını beklemiyoruz. E, biraz daha bekleyişte geçecektir diye düşünüyorum. Seçime kadar, e, seçimlere kadar bakıldığında bu süreç, e, Yakup Bey evet okuyabiliyorum aynen, e, ama biraz hisse ağırlıklı değil bu sabah yayınımız. E, daha çok piyasalar hakkında biraz daha konuşuyoruz. Eğer vakit yeterse bakacağım, e, Çates'e. Evet, e, dediğim gibi, e, bu hafta Merkez Bankası'ndan bir faiz kararı beklentimiz yok ama dediğim gibi, e, az önce, e, faiz konusunda bir adım atmasa da miktarsal sıkılaştırma adımlarıyla ilgili metinde bunların yer alacağını düşünüyorum hala. Ve yakından izlendiğine dair sürecin yine açıklamalar gelecektir. E, bakıldığında yani seçimden sonraki sürece biraz odaklanacağız. Enflasyonda bozulma hala devam ederse, kur tarafındaki hareketler hızlanmaya başlarsa belki o zaman yine ek bir faiz artırma hamlesi düşünülebilir. Ama şimdilik bence onun zamanı değil diye düşünüyorum ben e, baktığımızda. Evet, bu haftanın yurt dışına baktığımızda da önemli gelişmesi aslında F E D kararı. F E D'in faiz tarafında da yine e, bu hafta çarşamba günü gelecek kararını takip edeceğiz. Orada da büyük ihtimalle, daha doğrusu büyük ihtimalle demeyelim, e, faizde bir değişiklik olmayacak. Bir indirim gelmeyecek. Mart ayındaki beklentiler ötelenmişti hepimizin bildiği üzere. Yani baktığımızda burada artık beklentiler daha çok e, Haziran'a doğru ötelendi. Hatta e, Temmuz, otuz bir Temmuz'daki gerçekleşecek toplantı içinde beklentilerin artmaya başladığını görüyoruz indirim yönünde. Yani Haziran'dan Temmuz'a doğru bir geçiş var. Bunun nedeni de e, geçen hafta gelen e, TÜFE ve ÜFE verilerinin e, biraz beklenti üzerinde açıklanmış olması. Her ne kadar yüzde dokuzlardan yüzde üçlere kadar gelinmiş olsa da e, burada e, piyasanın artık yavaş yavaş kendini daha ileriye doğru ayarladığını görüyoruz. Bu da biraz, ben değineceğim aslında, varlık fiyatlamanın da etkisini gösterdi e, diye söylemek lazım. Özellikle e, önemli iki tane gelişme izleyeceğiz. Birincisi Merkez Bankamızın faiz kararı, ikincisi Fed'in e, faiz kararı. E, bunları takip ediyor olacağız. Bu hafta açıklanacak olan başka neler var dersek, Avrupa'da enflasyon verileri açıklanacak. Aynı zamanda Japonya Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası'ndan da yine faiz kararlarını göreceğiz. Ee, Yine dediğim gibi Avrupa'da enflasyon verilerini takip ediyor olacağız. E, bu gibi gelişmeler aslında önemli olarak izleyeceğimiz gelişmeler. E, içeriye dönüp baktığımızda işte Merkez Bankamızın dediğimiz gibi az önce ilave sıkılaştırma adımları attığını görmüştük. İşte kredi kartı ve kredili mevduat hesaplarından nakit çekim işlemlerinde faiz oranını ihtiyaç kredisi faiz oranıyla uyumlu seviyeye yükseltti ve bankacılık sisteminde Türk lirası mevduatın payını artırmaya yönelik yeni adımlar attı. E, kredi kartlarına yapılan nakit avansı işlemlerinde de kredi mevduat hesaplarında uygulanacak aylık azami faiz oranını hesaplama yönteminde değişiklik yaptı. Bu yeni yönteme göre hesaplanan aylık e, azami aktif faiz oranı yüzde dört nokta kırk ikiden yüzde beşe çıkarıldı. E, bu da aslında nakit avansın biraz daha az kullanımı, yani aslında talebi yavaşlatmak için atılmış adımlar olarak da izlenmesi gerekiyor. O yüzden bu tarz adımlarla ilerlenecek bir süreç var önümüzde diyelim ve yavaş yavaş e, varlık fiyatlarındaki gelişmelere biraz daha e, odaklanalım diyeyim. Yani sesim çok az geliyor diyorsunuz. Bakalım. Yani ses iyi gibi duruyor ama. Evet, şimdi biraz daha yükselttim. <clears throat> Belki şimdi daha iyi geliyordur diyeyim. Evet. Şimdi tabii buradaki son gelişmeler eşliğinde neler yaşandı? Hemen onlara geçiş yapalım. Geçen hafta endeksimiz ciddi manada baskı yedi. Haftalık bazda yüzde dörde neredeyse yakın bir değer kaybı oldu. yüzde üç nokta altı. Tabii burada önemli etkenler işte atılmış olan son adımlar, işte kredi kartı ile ilgili atılmış adımlar, miktarsal sıkılaştırma önlemleri bankacılık endeksini ciddi manada etkiledi. Bankacılık endeksi yüzde beşe yakın bir gerileme kaydetti. E, bunun etkisi biraz yansıyor tabii endekse de, ana endekse de. Ana endeks cephesinde de e, görüldüğü üzere geçen hafta özellikle sanayi şirketleri e, ve e, sanayi endeksine bakarsak yüzde dört orada da düşüş var. Evet, bunlar e, endeksi geri çeken unsurlar oldu.
Şimdi tabii e, son gelişmeler eşliğinde şöyle baktığımızda V I O P cephesinde durum ne dersek, açılış neye işaret edebilir dersek, şu anki durumda hafif artı bir hareket var. Endeksin güne hafif pozitif başlaması muhtemel gibi duruyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, tabii önümüzdeki döneme ilişkin talebi düşürücü önlemlerin atılması, adımların atılması doğal olarak hisse performansı üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir biraz. Ee, bununla birlikte şirketlerin finansmana erişimi de zorlaşıyor yavaş yavaş. Yani krediye erişim zorlaşıyor. Bu da önemli bir etken. Ee, şirketlerin bundan sonraki aşamada hem talep düşerse hem de finansmana erişim zorlaşırsa ne yapacakları merak konusu. Ee, daha önceki alternatif e, finansman erişim kaynağı neydi? Halka arzlardı. Belki o tarafta bir yeniden bir yoğunlaşma olabilir. Finansman ve borç ödemesi konusunda şirketlerin bu tarafa doğru eğildiğini görebiliriz tekrardan. Ee, tabii burada borsaya talep ne olacak? O da ayrı bir merak konusu olacaktır. Evet. Endeks tarafında şöyle bir görünüm var. Ee, bugün toparlanma olduğunu görebilmek için e, aslında yeniden bir yukarı hareket beklentisi olabilmek için şu seviyelere bakalım tekrardan. Şuradaki Fibo yirmi üç nokta altının üzerine bir geçiş lazım. Yani sekiz bin dokuz yüz otuz dört, sekiz bin dokuz yüz otuz beş. Ee, bunun üzerine bir geçiş görelim önce. Sonrasında yukarı hareketleri tekrardan konuşabiliriz. dokuz bin ve dokuz bin yüz elli, e, hatta yukarı hareketler için artık iyice baktığımızda dokuz bin dört yüz ellinin üzerine geçiş lazım gözüküyor artık. dokuz bin dört yüz ellinin üzerine geçiş olursa, hatta dokuz bin dört yüz altmış, yukarı hareket için daha fazla beklentide olacağız. Ama şimdilik sekiz bin dokuz yüz otuz beş üzerine kapanış lazım. Olmazsa geri çekilme oluşursa tekrardan sekiz bin yedi yüz kırk ve onun altında sekiz bin altı yüz on gibi seviyeler var. Ama öncelikle şu çizginin üzerine bir geçiş gerektiğini düşünüyorum ben yukarı hareketin devamı için. Öncelikle şurada dokuz bin elli, işte dokuz bin iki yüz otuz, dokuz bin iki yüz elli seviyeleri dirençler olacak. Dediğim gibi ilk etapta o yukarı hareketteki direnci izliyor olacağız. Dolar T L cephesine baktığımızda da şu anda yine yukarı hareket var. Demin bahsettim. Rezervlerde erimeler devam ediyor. E, yurt içinde döviz tevdiat hesaplarında yurt içi yerleşiklerin yabancı para mevduatları artışı var. Geçen hafta yine bu gözlendi. E, oradan da bir e, dolar talebinin olduğunu görebiliyoruz bir taraftan da. Şöyle e, bir baktığımda evet, Geçen hafta döviz tevdiat hesaplarına bakarsak yurt dışı yerleşiklerin döviz mevduatları beş nokta yedi milyar dolar artmış. Rakama bakayım dedim biraz. Ee, bakıldığında bu hala aslında bir dolar talebinin olduğunu gösteriyor. Yani seçim öncesi enflasyon gibi etkenler bunu gösteriyor. Bunu baskılamak adına e, dolar T L'de rezervler tarafında erime olduğunu görüyoruz. Yukarı hareket için baktığımızda artık yavaş yavaş otuz iki elliler, otuz iki altmışlar ve otuz üç uzak değil. Orası görülecek. otuz iki üzerine artık yavaş yavaş hareketler oturdu. E, onu da söylemek lazım. Böyle bir durum. Ons altın cephesine bakarsak işte son e, gelen enflasyon verileri, Amerika'dan gelen sonuçlar e, altın cephesinde bu yaşanan hızlı yükselişleri tersine çevirdi. Biraz kar realizasyonu da geldi o nedenle bu yükselişlerin ardından. Şöyle baktığımda işte bugünkü hareketler için aslında önemli bir yerde şu anda Fibo seviyesi. E, bunun üzerine mi kalacak, aşinasına mı inecek bakmak lazım. Yani iki bin yüz kırk yedi ki iki bin yüz kırk yedi tam olarak. Bunun altına inerse biraz da düzeltmenin devamı gelip iki bin yüz on beş iki bin yüz on altı seviyesine kadar geri çekilmeler devamı gelebilir. Bunlara böyle bakalım. E, düşüşlerin devamı gelebilir. Yükselişler biraz satış fırsatı olacakmış gibi duruyor. iki bin yüz altmış beş iki bin yüz elli e, bandının altına inerse. Yakup Bey az önce söyledim ama sanırım duymadınız. Ee, biraz daha piyasa konuşuyoruz biz bu yayında. Hisse analizlerimiz bizim yarın canlı yayınımızda olacak. Saat ikide başlıyoruz. Orada değerlendirmeye çalışacağım. Eğer zamanım yeterse çok uzatmazsam <laughs> kalan vakit, vakitlerde biraz bakmaya çalışacağım. Olmadı yarın beklerim. Canlı yayında yine anlatıyor olacağız orada. Katesi, çatesi de. Evet, ons altında böyle bir durum var. Yukarı hareketler için tekrardan iki bin yüz altmış beş üzerine bir geçiş lazım. iki bin yüz seksen iki bin yüz doksan için biraz şimdi beklemede kalmak gerekiyor. Açıkçası bu Fibo seviyesinin altına inerse aşağı hareketlerin tekrar devamı gelebilir. Takip etmek lazım. Euro dolar cephesine baktığımızda da işte bu hafta enflasyon verileri dediğimiz veriler var. Bence yine faiz kararı, Fed'in faiz kararı belirleyici olacak. Fed tarafında bir faiz hamlesi gelmezse ve faiz indirimine yönelik beklentilerde ötelenme olursa dolar endeksinde bir yukarı hareket gözlenebilir. Dolar endeksindeki yukarı hareket pariteyi biraz aşağı çekebilir. Biraz paritede zayıflık var gibi duruyor. Önce yükseliş olabilir gün içinde belki bir miktar ama şu çizginin altında kalacak olursa bakın burada e, baskı devam edebilir aşağı yönlü. Açıkçası e, şu anki seviye bir sıfır sekiz sıfır, bir sıfır sekiz doksan, e, bir sıfır dokuz e, denemesi gerçekleşirse e, bunun altında ben e, aşağı yönlü hareketin devam etme potansiyeli taşıdığını düşünüyorum açıkçası. Şöyle baktığımda Evet. Şurada bir sıfır sekiz otuz sekiz nokta iki seviyesi önemli. bir sıfır sekiz yetmiş. Yani bunun altı, burası önemli destek. Bunun altına inerse e, Fibo elli bir sıfır sekiz otuz beşe doğru gidebilir. Aşağı yönlü hareketler devam gelebilir. E, bir sıfır sekiz otuz yedi ve daha sonra bir sıfır sekiz ikinci destekler. Yukarı hareketler için bugün bence şu zirveye çıkması lazım. Yani şuradaki dirence değmesi ve yukarı gitmesi lazım. bir sıfır sekiz doksan yani bir sıfır dokuz. Yukarıda da bir sıfır dokuz on varmış yukarıda şurası. Ee, o yirmi üç nokta altı, bir sıfır dokuz on. Buraya bakacağız. bir sıfır dokuz, bir sıfır dokuz on seviyeleri takibimizde olmalı. Bir de aklıma gümüş geldi. Ona bakalım nedir durum diye. Evet, gümüş altından daha fazla tutunuyor. Ee, şimdi şu Çin'den, yani şundan dolayı bakalım dedim. Çin'den güçlü veriler geldi ee, bu sabah itibariyle. Perakende satış ve sanayi üretim beklentinin üzerinde açıklandı. Ee, bakıldığında iki bin yirmi dördün ilk iki ayında bu verilerin be-, e, beklenenden daha güçlü geldiğini görüyoruz. Perakende satışlar yüzde beş buçuk, sanayi üretimi yüzde yedi arttı. Ee, bakıldığında bunlar beklentinin üzerinde gelen sonuçlar. Gayrimenkul yatırımları düşmüş gözüküyor. İmalat yüzde dokuz nokta dört artmış. Ee, yani bir dakika, burada bakmamız gereken yer iki aylık veriler. Ocak ve Şubat, Çin yeni yıl tatili, yeni ay yılı tatili yılı nedeniyle hafta, bir hafta kapalı kalmasından kaynaklı olarak açıklanıyor. Ee, Ocak ve Şubat verileri. Şimdi tabii bu olunca e, biraz e, şöyle bakalım. Gümüş tarafında tutunma oluşuyor gibi duruyor. Yani gümüş çünkü biraz üretimdeki canlılıkla da alakalı bir e, emtia. Üretim girdisi olarak da kullanılıyor altından farklı olarak. O yüzden gümüşte e, şu seviye üzerinde tutunma devam ederse ki şurası baktığımızda yirmi dört altmış altı gibi bir yer. E, ekranın geldiğini görme, gelmiş olması lazım ekran. Evet, yirmi dört yetmiş, yirmi dört altmış beş arası önemli destek. Bunun üzerinde kalmaya devam ederse yeniden yukarı hareketlerde daha önceki zirve seviyesi olan şurası test edilmek istenebilir ki orası yirmi altılar. yirmi altı ve üzerine doğru hareketler doğru gidebilir diye düşünüyorum gümüş için. Bir de petrole bakalım. Çünkü Brent petrolde de bir yukarı hareket var son günlerde. Ona da baktığımızda şöyle Ee, bu demin bahsettik Çin tarafında gelen verilerin beklenti üzerinde açıklanmış olması ve e, özellikle Ukrayna'da Rusya e, rafinerilerine, rafinerilerine, rafinerilerine yönelik saldırıların yine etkisiyle ki jeopolitik unsur olarak bakıldığında e, son bir ayın en büyük haftalık yükselişini yaşamıştı ve devam ediyor bir yükseliş görüldüğü üzere. Şu anda e, bence şöyle bakacak olursak ekran yine karardı burada. Ona bakacağım. Ee, başka bir yere okumak için geçtiğimde grafik kapanıyor ondan. Şimdi bence tekrar gelmeli gibi. Yok, gitmemiş. Tamam. Brent petrol için son zamanlarda gelen canlı veriler Çin'den özellikle yukarı hareketleri destekledi. Şimdi en yakın direnç Brent petrolde Fibo altmış nokta sekiz olan seksen altı elli gibi. Bunun üzerine doğru giderse şuraya doğru ilk direnç olacak. Yukarı hareket devam ederse. Burayı geçip geçmeyeceği önemli olacaktır. Çünkü sonra biraz önü açık gibi. Belki şuralarda bir dirençler olabilir. Yakın şuradaki direnç seviyeleri izlenebilir. seksen yedi yetmiş gibi. Biraz daha yukarıda şuradaki seksen dokuz elli gibi hedefler olabilir. E, açıkçası son birkaç günlük haber akışları e, biraz petrolü destekliyor gibi duruyor. E, bu hafta yine F E D'den gelecek açıklamalar faiz indirimi konusunda mesajlar içerirse e, canlı bir ekonomi beklentisi petrol fiyatlarını yukarı taşımaya destek olabilir. Bunu da bu şekilde irdelemek gerektiğini düşünüyorum. E, neyse bir çatese bakalım ve sonra da tamamlayalım. Zaten piyasayı yavaş yavaş kapatacağız şey, yayını. Şu anda vadelilerde yüzde sıfır nokta on artıda, aslında çok da iyi bir başlangıç da sayılmaz. Yine netameli çok istekli olmayan bir başlangıç var. Evet, Çates yani grafiği çok enteresan tabii. Ee, Pazar, Cuma günü tavan yapmış bu hisse. Yani şöyle çok enteresan bir grafik var tabii. Şu düzeltmenin yavaş yavaş bittiğini gözüküyor gibi duruyor. Bittiğini gösteriyor gibi duruyor şu grafik. Yani şurası bir dip olmuş olabilir. Bakın şuralarda da gözlenen şuradaki dipler. Ee, ki burası elli dokuz yetmiş beşmiş. Ee, bugün özellikle bu seviyenin üzerinde kalmaya devam ederse yine elli dokuz yetmiş beş, elli dokuz seksen. Yukarı hareketin devamı için şu yana geçelim. Şurası direnç olacaktır bakın. Orası da altmış dokuz on gibi bir yer. altmış dokuz on üzeri geçiş gerekiyor bence. Ya da diyelim işte altmış dokuz altmış dokuz on üzeri geçiş olursa eğer yukarı hareket için biraz daha anlamlı hareketler gözlenebilir. Şöyle bir bakarsak da Evet, ilk etapta Fibo yirmi üç nokta altı, altmış yedi seksen beşmiş. Sonrasında yetmiş iki doksan üç ama dediğim gibi şu direnci geçmek lazım. Tabii çok ciddi böyle bir evet fincan, ama fincan yapması için de şu hareketin bir ufağını da şurada şöyle yapması gerekiyordu bence. O olmamış. Ama bir tepki gelmiş. Dediğim gibi şu alttaki şu çizgi izleyeceğiz. Üzerinde kalacak. Sonra da şu çizgi ve çizdiğim şu çizginin üzerine bir geçiş yap- yapması gerekiyor. Onlar olursa yetmiş üç, sonrasında da e, yetmiş yedi gibi seviyeler olabilir. Yakup Bey yüz kırk bilmiyorum. Evet, yavaş yavaş böylece e, Yakup Bey'in çok ısrarlı isteklerine dayanamayarak bir çates analizi de yapayım dedim. E, yayını burada yavaş yavaş tamamlıyorum. E, hepinize iyi bir hafta diliyorum. Sağlıklı, başarılı, mutlu bir hafta diliyorum. E, başarılı işlemler diliyorum bugün içinde. Yarın yine aynı saatte dokuz otuzda ve sonrasında da saat on dörtte ise canlı teknik analiz yayınımızda buluşmak ümidiyle hepinize tekrardan iyi günler.